Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere birkaç gün önce bu bedava karakter kuponu ile alakalı size bir video paylaşmıştım. Bugünkü videomuzda da onu biraz daha böyle doğruluğunu arttıran birkaç bilgi vereceğim size karakter kuponuyla alakalı. Şimdi ondan önce de birkaç soru var. Onları bir cevaplayalım. Ondan sonra hemen olayımıza geçiş yapacağız. Akit Aksoy abi iki bin yirmi Team Up'taki zaman yolcusu motoru bir de e, çantası süresiz mi demiş. Bakalım abi. Şunu şöyle... Aha, oyun durdu. Oyun ne oluyor? <laughs> Oyun kafayı yedi abi. Şuraya girelim. Şunlardan bahsediyorsun. Şu elbise kalıcı diye biliyorum ama bunların kalıcı olup olmadığını şu an bilmiyorum. Ama şöyle bir durum var. pubg Mobile hani son zamanlarda kalıcı şeyler veriyor ama bazı şeylerde de süreli olduğunu göstermiyor. Kalıcı olmayabiliyor. Şu garanti ama bu ikisi belki onlar da gelebilir yani. Tam net bilgim yok. Bilenler varsa yazsın. Nicat abi soru pubg New State ne demiş? Kaç gigabyte olacak? Bizim girdiğimizde bir nokta birdi arkadaşlar. Belki e, bu yirmi yedisine gelecek ya, o zaman belki bir nokta iki falan olabilir. Çok artacağını zannetmiyorum. Sonuçta oyunda tek harita var. Başka bir harita yok. Furkan abi belki sen de fark etmişsindir. Hızlı maçta yumruk atamıyorsun. Neden? Her zaman olmuyor. Atamadığın da bayağı oluyor ama her zaman olmuyor. E, oyunun abi sıkıntısı güncellemeden sonra. Daha doğrusu bayağıdır var bu yumruk atamama problemi. Özellikle pompalı modunda çok sıkıntı. Zaten pompalı bulunmuyor yani o modda. Adam bulduğunda da artık ölmeyi bekleyin yani. Kadir Pehlivan abi soru Metro hala gelmedi. Gelir mi sence? Gelirse ne zaman? Ya gelecek. Yani pubg Mobile'in hani söylediklerine göre normalde bu yılın sonlarına doğru gelecek ama bu kadar bekliyor musunuz Metro Royale arkadaşlar? Gerek var mı sizce? Yorumlara fikrinizi. Yani ben hiç oynamadım, girmedim, etmedim o kadar. Sadece gelmeden önce paylaşmıştım birkaç kere. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim asıl meselemize. Biliyorsunuz geçenki videoda söylemiştik işte oyuna daha önceden neler gelmişti. Şu kısımdan bakarsak atölye kısmından işte kuzgun geldi. Yanında da ne geldi? Ayrıyeten de Firavun geldi ilk başta arkadaşlar. Ve bunlarla beraber etkinlikler geliyordu. Onları da söylemiştik. Mesela işte kuzguna girdiğimizde şöyle bir gösterelim. Böyle bir etkinlik vardı. İşte kuzgun e, şeyi alıyordunuz. otuz günlük ünvanı alıyordunuz. Yanında işte başka üç günlük şeyler alıyordunuz. Ayrıyeten burada bir sandık vardı. Görevleri tamamlayıp arkadaşlar işte kuşlar falan vardı. Oradan da sandığın içinde de karakter kuponları oluyordu. Toplamda da bu on günde arkadaşlar. Öbürkü de öyle olacak. Ve toplamda yüze yakın sandık açabiliyordunuz.
Hemen o kısmı da gösterelim. Mesela bu şeyinki Firavun'un sandığının içi. Mesela bunda yirmi idi Firavun'da ama diğerinde beşe düştü kuzgunda. Şimdi arkadaşlar hemen geliyoruz diğerine. Aquaman arkadaşlar. Aquaman de yine ayın on yedisinde geliyor. Yani Aquaman on yedisinde gelmiyor. O yirmisi geliyor ama etkinlik on yedisi geliyor. yirmi altısı bitiyor arkadaşlar. Bunda da yine bir on gün süre var. Yine on kere arkadaşlar şöyle okla işaretlediğim yerdeki sandığı açacaksınız abi. Büyük ihtimal sandık orada ve onu günde daha öncelerinde hep öyle oldu. on kere kullanma şansınız var. Toplamda da yüz kere falan açacaksınız. Büyük bir ihtimalle içinde arkadaşlar. <laughs> Şimdiye kadar hep öyle geldi. Karakter kuponu olacak. Evet. Böyle bir haberi de sizinle paylaşmak istedim. Bomba veriyor. Şurada da gördüğünüz gibi otuz günlük Poseidon Aquaman seti neyse onun ünvanını veriyor arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Kit var mı zaten?
Bende bir kiti var. Gel vereyim.
Yok. Hiçbir şey
Tamam geleceğim abi.
Abi tepe bugu var ya. üç kişi var burada bak. Bu adamı görüyorum şu an. <laughs> O beni indiriyor. Ben onu indiremiyorum ya.
yok.
Öyle bir şey yok ya. Ahmet gel kiti vereyim hadi. Ben içecek basıyorum.
Tamam abi.
Sen de kit al. Abi bu nasıl bir kayadır ben anlamıyorum ki.
Abi biz en iyisi onlara e, sol taraftan gidelim.
Ahmet al kiti. Biri burada. İki tane headshot yedi.
Abi alan bizde alan. Onlar buraya gelecek. Alan bizde.
Ay bu gidişle mermi kalmış.
Ne lazım? beş elli altı mı?
Hı. Abi yok ya bu kadar da. Ah. Baydım birini. beş elli altı var mı fazladan?
Vereyim abi.
Teşekkür ederim. Yani adam
Bende ikişer tane var.
Şunu hangarın,
adam adam o kadar açık duruyor ki vuruyorum önünde duvar varmış gibi. Şurada iki var.
hangarın şeyinde.
Şurada iki var. Şurada bir var. Benim düşürdüğümü kaldırıyor şu an.
Dürbün var mı Hüseyin abi sen?
Tamam abi. Biz en iyisi sağ tarafı koruyalım zaten.
Bende altı var işte.
Sağ tarafı koruyalım.
Ha siz, ben karşıya bakıyorum ama sağ tarafa da dikkat edin, yemeyin oradan ya.
Bizde. Tamam, ben sağ tarafı koruyorum. Bakıyorum sağ tarafa.
Ama gördüm. Hangar girişi. Şu morlu var ya. Başa bela ya. Bak gidiyor. Baydım.
Öldü. Şurada biri.
Kulübede.
Kulübe tarafı da var. Şurada da vardı. O arkadan tabii. Ha, çıktı. Bir ses geliyor ama baydım arkadaşı. Alan dışı kaldı. Ölecek. Tamam.
Ee,
Onun bir arkadaşı kaldı. Sıkan yoksa. Ölmediyse.
hangarda abi.
Aşağıda mı?
Hangarda yani. Hangarda Groza sesi var.
İndi mi o?
Bilmiyorum işte Groza sesi vardı.
Aşağıda vardı. Başka son bir kişi kaldı.
Dikkat edin, arkadan da gelebilir yalnız. Hangar olsaydı çoktan çıkmış olurdu.
Alanı
Hangar değil. Bence bir tepe bakmak lazım.
bence arkada.
Ahmet dikkat et. <clears throat> Nerede lan bu? Bu var ya, yani sona bot kalmadıysa bir yere yattı bence. Ne diyorsunuz?
Abi olabilir, pusmuş da olabilir bir eve.
Çünkü geçenki maçta da aynısı olmuştu yani. Adam en sona yatmıştı.
Abi <laughs> deme yılan da.
Aa. Bakıyoruz.
Bir iki el ha- havaya ateş mi etsek?
Gördüm.
Gö-
Öldü. Mervan ne yapıyorsun orada, <laughs> gözünü seveyim ya. O kadar iyiymiş yalnız aşağı. O diğerlerinin arkadaşıydı büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.